Bir zamanlar ormanın kenarında sessiz bir evde Sevda adında meraklı bir kız yaşarmış. Her gece pijamaları içinde pencerenin önüne oturur, yıldızlara bakar ve gökyüzünün ona hangi sırları fısıldadığını düşünürmüş. Bir gece rüzgar Sevda'nın perdesini aralayarak içeri süzüldü. Fısıltısı neredeyse bir nefes kadar hafifti. Sevda, yıldız ışığı geçit törenini görmek ister misin? Sevda'nın gözleri kocaman açıldı. Kalbi hızla çarptı. Evet, diye fısıldadı karanlığa. Sevda cevap verir vermez yumuşak bir ay ışığı onu sarıp sarmaladı. Işık onu bir battaniye gibi sardı ve yavaşça yatağından yukarı kaldırdı. Sevda yukarıya doğru süzülürken odası aşağıda küçülmeye başladı ve yıldızlar ona hiç olmadığı kadar yaklaştı. Bulutların üstü parlayan elmaslarla dolu bir gökyüzü gibiydi. Sevda gökyüzünde süzülürken yıldızlar ve parlayan takım yıldızlar etrafında dans ediyordu. Aslanlar, ayılar ve ejderhalar gökte şekil almış. Onu gökyüzü krallığına hoş geldin der gibiydiler. Bir anda ışıl ışıl parlayan küçük yaratıklar ortaya çıktı. Yıldız arıları. Kanatları ışıktan yapılmıştı. Sevda'nın etrafında döne döne uçtular. "Seni biz götüreceğiz," diye mırıldandılar ve gökyüzüne altın tozları saçarak dans ettiler. Birden yıldızlar yol verdi ve gökyüzünde gümüş bir araba belirdi. Kuyruklu yıldızlar tarafından çekiliyordu. İçinde yıldızlardan yapılmış bir elbise giymiş Ay Kraliçesi oturuyordu. Sevda'ya gülümsedi, nazikçe el salladı. Işığı hem huzur verici hem de büyüleyiciydi. Gökyüzü birden renklerle patladı. Yıldızlardan yapılmış ışıklı arabalar geçti, dönen kuyruklu yıldızlar dans etti ve gezegenler ninni söylüyordu. Sevda hayranlıkla izliyordu. Bu hayatında gördüğü en büyülü geçit töreniydi. Sevda altından yapılmış parlayan bir yıldız arabasına bindi. Uzak galaksilere el salladı ve dünyanın her yerinden çocuklarla birlikte güldü. Hep birlikte yıldızların arasında süzüldüler. Müzik, ışık ve hayallerle dolu bir yolculuktu bu. Son araba gözden kaybolurken Ay Kraliçesi tekrar göründü. "Artık dönme vakti, küçük gezgin," dedi nazikçe. Yıldız arıları Sevda'nın etrafını sardı ve onu huzur içinde, altın ışıklar eşliğinde yeryüzüne geri götürdü. Sevda yavaşça yatağına indi. Gözleri kapandı Yüzünde huzurlu bir tebessüm vardı. Yastığında parlayan bir yıldız tozu izi kaldı. Ay ışığı pencereyi aydınlatırken gece usulca fısıldadı. Tatlı rüyalar, küçük yıldız.